Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber sushi deneyeceğiz. Biz şu an babamla oraya gidiyoruz. Ama olsun, şu anlık biz sushi deneyeceğiz. Yani açalım. Şöyle ben yırtarak açıyorum.
İçinde neler var mesela? Neye benziyor? Bir göster istersen kameraya.
Şimdi şöyle şey.
Evet, dışı pirinç, dışı pirinç. Değil mi? Ortasında somon eti var. Kenarlarında çubuklar var. Çubukla yenebilmesi için. Çünkü Çinliler biliyorsunuz çubukla yiyorlar. Değil mi?
Yemeği çok güzel.
Evet.
Şeyde
Biz paketi açalım. Size de göstereceğiz şimdi.
yine burada soslu sanırım. Arkadaşlar, bir tane sos çıktı böyle. Bir tanesi soya sosu, bir tanesi de acı sos. Böyle iki tane sos çıktı. Şimdi biz deneyeceğiz. Ondan sonra deneyeceğiz arkadaşlar. Ben şöyle bir almayı deneyeceğim. Ama alamayacağım bilmiyorum. Sizin için deniyorum. Alamadım. Arkadaşlar.
O zaman elimizle deneyelim.
Evet.
O da olur.
Ben şunu şöyle koyayım.
Biz Türk'üz sonuçta yani. Elimizle de yiyebiliriz. Sıkıntı yok.
Biz Çinli değiliz.
Evet.
Aldım alalım.
Evet.
Tadını çok merak
Hepsini birden ağzımıza yapıştırıyoruz. Evet. Tadım testi yapıyoruz şu an. Evet Bulut. Rüzgarın da biraz sesi var. Evet, camları biraz kaldırdık. Evet Bulut'cum. Nasıl bir tadı var?
Güzel bir tadı var ya.
Yani sushi, çiğ balık tavsiye ediyor musun herkese?
Biliyorum yani, güzelmiş.
Güzel miymiş? Herkese denemesini tavsiye ediyorsun yani. Anlaşıldı. Peki başka bir deneme testinde görüşmek üzere. Hoşça kal diyelim mi takipçilerine?
Hoşça kal.